Olduğu zamanda ölen kişiyi tabuta koydular ve erkekler de cemaatte tuttu, omzuna koydu. Artık kabire doğru adamı götürüyorlar veya ölen kadını kabire doğru götürüyorlar. Şayet bu ölen kişi salih kullardansa, yapmış olduğu ameller salih amellerdense, yani Allah rızası için yapmış olduğu her hareketi, yapmış olduğu her ibadeti Allah rızası için yapıyor. Riya yok, kibir yok, ucup yok. Birileri bana şöyle desin, birileri bana böyle desin yok. Tamamen Allah rızası için. Öyle ki sağ elinin verdiğini sol elini görmüyor. Eğer bu şekilde salih kullardan sonra kişi diyecek ki beni çabucak götürün. Beni bir an önce götürün kabrime. Halbuki burada bir tezat yok mu yani? Kabire gidecek, karanlık yere gidecek, tek başına kalacak, bir çukura gidecek ama diyecek ki beni çabucak götürün, beni çabucak götürün. Niçin? Çünkü artık ondan perdeler kalkmış. Mevla ona gideceği makamı göstermiş, ona cennetteki makamını göstermiş. Daha gözü eşi dostu görmüyor. Daha gözü malını mülkünü görmüyor, evladını görmüyor, anasını babasını görmüyor. Bir an önce beni kabrime götürün diyor. Biz dışarıdan bakınca ne görüyoruz? Kabre koyuyoruz adamı, karanlık toprağa koyuyoruz. Eğer işte salih kullardan olursak Rabbim olabilmeyi nasip eylesin. Eğer salih kullardan olabilirsek bu şekilde diyeceğiz. Gaddimuni, gaddimuni, beni bir an önce götürün, beni çabucak götürün. Ancak ve inkânet gayre salihatin diye devam ediyor hadis-i şerif. Şayet salih kullardan değilse ölen kişi, tabutta taşınan kişi şayet salih kullardan değilse, yapmış olduğu ibadetleri Allah rızası için değil de o desin bu desin diye yapıyorsa, yapmış olduğu ibadetlere riya karıştırıyorsa, kibir karıştırıyorsa, ucup karıştırıyorsa, bir iş yaparken sosyal medyada bir gönderi paylaşmak dahi olabilir. Allah'ın rızasını, müminlerin menfaatini değil de popülaritesini, etkileşimini düşünüyorsa, yapmış olduğu ameller salih amel statüsünden çıkıyorsa diyecek ki ya veyleha li ehliha, ehline diyecek ki size yazıklar olsun. Hani siz benim eşimdiniz? Hani siz benim kardeşimdiniz? Hani benim ortağımdınız? Hani evladımdınız? Beni o karanlık yere mi götürüyorsunuz? Beni o kara toprağa mı koyuyorsunuz? Yazıklar olsun size. Malı, mülkü, eşi, dostu, akrabası, hiçbir şeyi o saatten sonra Allah muhafaza ona fayda vermeyecek. Şayet salih kullardan değilse bu şekilde nida edecek. Yesma'u savtehe külli şeyin illel insan. O kişinin bu şekilde olan feryadını tüm mahlukat işitecek illel insan. Ancak insan müstesna. Lev semi'al insan lesayka. Şayet insan bu feryadı, insan bu çığlığı duyacak olsaydı elbette düşer bayılırdı, buna dayanamaz, takati buna yetmezdi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim salih kullardan olabilmeyi, salih ameller işleyebilmeyi hepimize nasip